Sevgili dostlar, hepinize merhaba. Sizlere bugün farmasinin çikolatalı kolajeninden bahsetmek istiyorum. Ee, önce bu ürünümüzden bahsetmeden kolajen nedir, kolajeni neden kullanmalıyız? Bunlardan e, kısa bir şekilde bahsedeyim. Kolajeni tüm Türkiye, tüm dünya, beyler, bayanlar artık kullanılmasının ne kadar önemli olduğunu uzmanlar da, doktorlar da özellikle vurguluyorlar. Vücudumuzun neredeyse yüzde seksenini kolajen oluşturuyor ve kolajen eksikliğinde aslında yaşlanmaya başlıyoruz. Hücrelerimiz de yaşlanıyor, cildimiz de yaşlanıyor ve cilt artık kolajen eksikliğinde yaşlanma belirtilerini veriyor. Özellikle cildimizde epidermis ve dermis tabaka arasındaki bağı oluşturarak esneklik sağladığı için kırışıklıklarınızın daha geç oluşmasını sağlayabiliyor. Aynı zamanda eklemdeki bağ dokuları için, oradaki sıvıyı desteklediği için hareketlerinizde, eklem e, rahatlığınızda da çok çok önemli, kemiklerde de. Vücudumuzda yüzde sekseninde oluşuyor demiştik ve neredeyse bütün organlarımızda çok çok etkili bir yapıştırıcı. Bu yüzden de kolajeni kullanmamız gerekiyor. Kolajeni kullanırken de nasıl kolajen seçmelisiniz ve neden farmasinin çikolatalı kolajenini almalısınız? Bundan bahsedelim. Öncelikle toz formatında ve çikolatalı kolajenimizin en güzel kısmı tadı Nesquik gibi. Aldığınızda tadına bayılacaksınız. İsterseniz sütle, isterseniz suyla karıştırarak kullanabiliyorsunuz. Ve bir ölçekte yaklaşık on bin miligram kolajen içeriyor. Evet e, ve en önemli özelliği tip bir, tip iki ve tip üç kolajeni aynı anda bulundurabiliyor. Özellikle bunun üçünü birden bulunduran e, ürünler çok azdır. Tip bir ve tip üç ciltler, saç, tırnakta etkiliyken tip iki ise eklem dokularında, işte romatizmal rahatsızlıklarda çok çok iyi geliyor. Yani siz bu ürünü aldığınızda e, bütün dokularınızda etkisini göreceksiniz. Daha sonrasında içerisinde hyaluronik asit bulunuyor. yüz miligram. Biliyorsunuz e, hyaluronik asitin de su tutma özelliği e, ağırlığının bin kat üstünde. Bu yüzden de nemlendirme oranı çok yüksek. Kolajenle birleştiği zaman da inanılmaz güzel bir etki oluşturuyor. Kolajenin olmazsa olmazı tabii ki de C vitamini. İçerisinde C vitamini bulunduruyor. Uzmanların dediği olması gereken bütün mineraller içerisinde bulunuyor. Çinko, vitamin E, B beş vitamini, biyotin tam iki bin beş yüz miligram biyotin barındırıyor. Bu da kolajenimizin size aynı anda güç, enerji, hareketlilik noktasında da etkisini göreceksiniz. Biyotinin saçlarda ve ciltteki etkisi de tartışılmaz diyoruz. Bakır iki bin miligram bakır var. Bu da aynı şekilde yine cildinizi çok ciddi anlamda destekleyecek. Mesela çinko ile sivilcelerinizi giderebilecek. Ee, bakırla da yine enerji verebilecek. Aynı zamanda vitamin B altı ve selenyum güneş lekeleri için de çok çok etkilidir. İçeriği gerçekten muhteşem ötesi bir ürün. Tadı ise harika.
Fiyatı ise incelediğinizde aynı içeriğe göre çok daha uygun olduğunu göreceksiniz. Farmasiye üye olarak bu ürünümüzü alabilir, yüzde kırk indirimli faydalanabilirsiniz. Aynı zamanda indirimlerimizden de faydalanabilirsiniz. Üye zorunluluğu, satış zorunluluğu olmadan sadece kolajeninizi ve diğer ihtiyaçlarınızı alarak bizim de birlikte hem de ürün ve içeriklerini öğrenerek devam edebilirsiniz.